Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi olan Halik-i Zülcelal vel Kemal Fetekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizi rızasında daim, hidayette sabit, ahir ve akıbetleri hayır olan kullarından eylesin. Günahlarımızı affeyleyip hatalarımızı, kusurlarımızı bağışlasın. Aba ecdadımıza rahmet eylesin. Kur'an-ı Azimuşşan'ın nuru ile kalplerimizi ve hayatımızı tenvir ve tezyin eylesin diyelim. Kehf Sûresi 57. ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Estaizu billah, bismillah. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Sadakallahul azim. وَمَنْ أَظْلَمُ, daha zalimi kimdir? Mimmen zükkira bi ayati rabbih, Rabbinin ayetleri kendine hatırlatıldığında fe'a'rada anha, ondan yüz çevirdi. Ve nesiye ma kaddemet yedâ, elleriyle geçmişte yaptıklarını da unuttu. İnna cealna ala kulubihim ekinneten, muhakkak biz böylelerinin kalplerine kilit vururuz. Böylelerinin kalplerini örteriz. En yefkahuhu, o Kur'an'ı anlamalarını engeller. Bu örtüyle artık onlar Kur'an'ı anlayamazlar. Ve fî âzânihim vakra, kulaklarına da bir ağırlık veririz. Ve in ted'uhum ilel huda, sen onları hakka, hidayete çağırsan, davet etsen ey peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, felen yehtedu iden ebeda, onlar asla hidayete ermez, hidayete kavuşmak istemezler ve hidayete ulaşamazlar. Kısaca ayeti kerimenin meali.
Rabbimiz Teala ve Tebareke dün de ifade etmeye çalıştığımız üzere Allah'ın ayetlerini duyup da kendilerine Rabbin ayetleri hatırlatıldığı halde ayetlere yüzünü çevirerek, sırtını dönerek sanki Kur'an inmemiş, sanki o ayetler gelmemiş, sanki Allah öyle bir şey emretmemiş gibi davranan, yaşayanlar, bunlardan daha zalimi kimdir buyuruyor Mevla. Ve devamında da ve nesiye ma kaddemet yedâh, elleriyle yaptıklarını da unutuvermişler. Yani yaptıklarını unuttular demek önemsememişler. Yaptıkları onca yanlışlar, cürümler, isyanlar, günahlar, efendim kırdıkları onca çanaklar, yedikleri onca herzeler, naneler umurlarında bile değil yani. Onlar için çok önemli değil. Allah'a karşı yaptıkları, haşa ve kella, Allah yokmuş gibi davranmaları, Allah'ın Azze ve Celle emirlerine karşı, ilkelerine, yasalarına, kurallarına, Kur'an ayetlerine rağmen sanki ortada böyle bir şey yokmuş gibi davranan, yaşayan, yaptıkları karşısında da haşa bunu umursamayan, umursuz tavırlar sergileyenler, bunlardan daha zalimi var mıdır Allah diyor Celle ve Ala. Allah bizi öyle olmaktan muhafaza eylesin. Duydukları karşısında işittik, itaat ettik, gereğini yaptık ya da yapıyoruz diye teslim olan, teslimiyet gösteren kullarından eylesin inşallah. İnna cealna ala kulubihim ekinneten, kalpleri üzerine mühür vurulması, kalplerinin örtülmesi, kulakları üzerine ağırlık vurulması. Artık bir daha onlara ne anlatsan anlamazlar. Yani Mevla niye kalpleri mühürler? Niye kulakları üzerine ağırlık koyar? Duymazlar. Duysalar anlamazlar. Görmezler, görseler hakikate inanmazlar. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak vaktiyle verdiğim bu gözlerle onca ayetleri size gösterdim, görmediniz. Onca hakikatleri size işittirdim, duymadınız. Kalbinizle onca inanılması gereken şeyleri onaylamadınız, inanmadınız, tasdik etmediniz. Size verdiğim bu azaları madem kullanmıyorsunuz, ben de onları sizden alırım.
Size verdiğim bu azaları veriliş gayesine uygun kullanmadığınızda gözleriniz tamam sizde ama hakikate kapalı olur. Kulaklarınız hakikate sağır olur. Dilleriniz hakikate lal olur. Kalpleriniz görür, etkilenmez. Yani herkesin gözü önünde yaşanan onca olaylar, vakıalar bakıyorsun, inanmıyor, kalbi müteessir olmuyor, etkilenmiyor. Çünkü Mevla onun kalbine biz mühür vurduk diyor. Ama niye? Çünkü o kalbi o seviyeye, o hale sen getirdin, getirdin, getirdin. Ondan sonra Cenab-ı Hak da madem bu kalbi kullanmıyor, işlevsiz hale getiriyorsun, amacının dışında kullanıyorsun. Ben bu kalbi sana niye verdim? Hakikate inanasın, kabul edesin, tasdik edesin. Gözleri niye verdim? Hakkı göresin diye. Sen bunlarla bunu yapmazsan demek bunlar sende fazla, ben de onları senden alırım demektir bu ayeti kerime. Ulema öyle buyuruyor. Ve in ted'uhum ilel huda. Artık ey Habibim sen onları hidayete çağırsan, doğru yol budur desen, hakikat budur desen, yapmayın, etmeyin, gelin. Nuh Aleyhisselam'ın insanları gemiye davet etmesi gibi kurtuluş bu gemiye binmektedir. Dışında kalırsanız helak olacak, boğulacak, yok olacaksınız. Ne dersen Nuh Aleyhisselam'ı oğlu dinledi mi? Onlar da seni dinlemezler diyor Cenab-ı Hak. Senin davetine, hidayet çağrına kulak vermezler, icabet etmezler. İzâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallah. Onlara desen ki ya gelin şu Allah'ın indirdiği kitaba göre, Allah'ın ayetlerine, ilkelerine, kurallarına, kanunlarına, yasalarına, Allah Azze ve Celle'nin programına göre gelin yaşayın, ona uyun, ona tabi olun desen diyor onlara. قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Derler ki biz atalarımızın izinden gideceğiz. Biz Kur'an'a uymayız, biz şeriat kabul etmeyiz, atalarımızın izinden gideceğiz derler. Desinler, istediklerinin izinden gitsinler ama sonuç Allah'ın huzuruna çıkmaktan başka çareleri yok. O gün hesaplaşılacak, o gün kim hakikat üzere, kim dalalet üzere, ayette Mevla'nın buyurduğu üzere ذَٰلِكَ يَوْمُ التَّغَابُونَ, o gün aldanma günü. Yani dünyada kim aldanmış, kim hakikat üzereymiş o gün ortaya meydana çıkacak. Allah o günde aldanmış olanlardan eylemesin bize.
Ve rabbukel gafuru zur rahme. Bak buna rağmen Cenab-ı Hak devamında buyuruyor ki senin Rabbin hem mağfiret hem de merhamet sahibidir. Yani sen ne kadar hidayete çağırsan bunlar gene hidayete gelmeyecekler. Ama ola ki hidayet isterlerse, ola ki gözlerini açarlar da, yani o şartlanmış ön yargılardan kurtulup da ya bir bakalım abi Kur'an'da ne var, peygamber neye davet ediyor diye böyle bir yönelseler diyor Allah, Allah merhametlidir. Allah af sahibidir, mağfiret eden rahmet sahibidir. Ki devamında zaten buyuracağı üzere لَوْ يُؤَاخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابِ. Yaptıklarından dolayı eğer Allah onları muaheze edecek, cezalandıracak olsaydı şimdiye Allah onların belasını verdiydi. Yani Allah'ın merhametini anlamanız için Firavun'a mühlet verdi Allah 400 sene. Ebu Cehil'e fırsat verdi Allah. Allah merhamet sahibi olmasaydı kullarından azgınlaşanları, Allah'a karşı direnenleri, inkar eden, isyan edenleri anında cezalandırır mı? Allah'ın buna gücü yeter mi? Amenna. Ama Allah Azze ve Celle bak, biz isteseydik onları anında muaheze ederdik, anında bileklerini keserdik diyor Allah. Ama Allah mühlet veriyor, zaman veriyor, fırsat veriyor. Hadi bir şans daha sana, hadi bir daha, belki dönersin, belki tevbe edersin, belki inanırsın diye Allah Azze ve Celle imkan fırsat vermeye devam ediyor. Bellehum mev'idun len yecidu min dunihi mev'ila. Allah onlara bir vade tanımıştır, bir süre tanımıştır. Allah'ın tanıdığı süre doldu mu artık kaçacak yerleri, sığınacak kimseleri kalmaz Allah diyor. Yani Allah'ın tanıdığı süreye kadar Allah'ın onlara verdiği fırsat belli bir vakte, belli bir zamana kadar istediklerini yapsınlar diyor Allah. Ama o gün, o vade dolduğunda artık kaçacak, sığınacak bir yer bulamazlar. Nitekim ve tilkel kura ehleknahum, geçmişte helak olan kavimler böyle değil mi diyor Cenab-ı Hak. Nice kavimleri Cenab-ı Hak böyle onlara mühlet verdi, fırsat verdi, zaman verdi, imkan verdi, vade verdi, süre verdi. Ondan sonra helak etti. Durduk yere anında birdenbire hiçbir kavmi Cenab-ı Hak yaptıkları ilk cürümle helak etmemiştir. Yani Allah hiçbir kulunu bir günahıyla, ilk günahıyla cezalandırmaz. İlk defa günah işleyene bir daha, bir daha, bir daha fırsat verir Allah. O fırsatları kotayı dolduruncaya kadar ama vadesi dolduğunda da artık onu Allah'ın elinden kimse kurtaramaz diyor Mevla. Nitekim geçmiş milletleri, ümmetleri, helak olanları anlatırken Cenab-ı Hak lemma zalemu ve cealna limehlikihim mev'ida. Yani ne zaman ki zulmettiler diyor Cenab-ı Hak, onlara helakleri için bir zaman tanıdık, bir fırsat verdik. Yani dedik ki bak şu zamana kadar döndünüz döndünüz ya da bu isyanlarınız şuraya kadar ulaşıncaya kadar tevbe hakkınız var. Geriye dönüş yapabilirsiniz. Ama siz ısrarla, inatla zulme devam ederseniz helak sebebi neymiş? Lemma zalemu. Ne zaman ki zulmettiler, zalimleştiler diyor Allah. Allah zalimlerden başkasını helak etmez. Peki zulüm neydi? Zalim kim idi? Burada defaatle anlatmaya çalıştık. Allah Azze ve Celle Kur'an'da zalim kime diyor? Az önce yukarıda okuduk ayette değil mi? وَمَنْ أَظْلَمُ. Bundan daha zalimi kimdir diyor. Kimmiş zalim? Allah'ın ayetleri kendine hatırlatıldığı halde ayetlere rağmen sanki o ayetler inmemiş gibi yaşayanlar, onlar zalim. Sanki Allah Kur'an indirmemiş, Allah öyle bir şey yasaklamamış, Allah öyle bir şey dememiş, sanki Allah yokmuş gibi yaşayan, yaşamak, bu zulüm. Başka zulüm, inne şirke le zulmun azim diyor ya Mevla. En büyük zulüm Allah'a ortak koşmak, şirk. Allah'ın mülkünde Allah'ın haşa sanki ortakları varmış gibi Allah'tan başka ilah, Allah'tan başka Rab, Allah'tan başka melik, Allah'tan başka mabut edinmek, Allah'tan başkasına tapınmak, Allah'tan başkasına ibadet etmek, Allah'tan başkasının hayat programını benimsemek, Allah'tan başkasının ilke, kural, kanun, yasa, düzen, izin, onları tanımak. Zulüm budur Allah diyor. Allah'ın mülkünde Allah'ın kanunlarını kabul etmemek, Allah'ın mülküne Allah'ı karıştırmamak, Allah'ın mülkünde Allah'ın insanlık için seçip razı olduğum dediği hayat programını reddedip beşer programıyla yaşamaya razı olmak. Zulüm bu. İnsanlar ne zaman ki böyle zulmettiler, Haddi aştılar. Zulüm neydi? Allah Azze ve Celle'nin insanı görmeyi murad ettiği yerde insanın olmaması. Yani Allah sana neyi emretti? Neyi yapmanı emretti? Yapmanı emrettiği şeyi yapmaman, yapmamanı emrettiği şeyi yapman, bu da zulüm. Olmanı istediği halde olmaman, olmamanı istediği halde olman, bu da zulüm. Geçmiş ümmetleri Cenab-ı Hak işte bu zulümleri sebebiyle helak ettik diyor. Mesela Lut Aleyhisselam'ın kavminin helak edilmesi ne sebebiyle? Bir ahlaksızlık sebebiyle, değil mi? Haddi aştılar. Allah onlara ne dedi? Kadınla erkeğin nikahla birlikteliğine Allah'ın müsaadesi var. Ama kadının kadınla, erkeğin erkekle bu eşcinsellik haddi aşmaktır. Bu ahlaksızlıktır, bu sapkınlıktır dedi Allah. Fakat Allah'ın bu emrine, bu ilkesine kavmi uymadığı için Lut Aleyhisselam'ın kavmini Allah helak etti. Allah'ın bir emrini yok saydılar. Allah'ın bir emrine, ilkesine muhalefet ettiler. Haddi aştılar. Bu sebeple Allah onları helak etti. Toplumun tamamında var mıydı bu eşcinsellik? Yok. Bir kısmı böyle ahlaksız, sapkın ilişkiler içerisindeyken kavminin birçoğunda bu olmamasına rağmen bu işi yapanlara karşı seyirci oldular, neme lazımcı oldular, razı oldular, efendim rahatsız olmadılar, eleştirmediler, yapmayın etmeyin demediler. Allah tamamını helak etti. Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini Cenab-ı Hak ticaret yaparken alışverişte ölçüye tartıya dikkat edin dedi, değil mi? Ticareti ahlaklı yapın dedi. Ama onlar ticarette ahlaksızlaştılar. Allah'ın ticarete koyduğu kurala uymadılar. Bize de Mevla Kur'an'da ne buyurdu? Faizi bırakın dedi, değil mi? Alışverişte, ticarette faizden uzak durun. Aksi halde Allah ve Resulü ile harbe hazırlanın dedi. Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine de benzer şey söyledi Allah. Kavmi söz dinlemediği için Allah kavmini helak etti. Bir emre muhalefet. Firavun'u ve avanesini Allah helak etti, değil mi? Ne sebebiyle? Firavun yeryüzünde ilahlık iddia etti. Musa'nın Rabbine inanmam dedi. Musa'nın getirdiği şeriatı kabul etmiyorum dedi. Bu dünyanın ilkelerini, kurallarını ben belirlerim. Yasama bana ait, yürütme bana ait, yargı bana ait. Egemenlik benim hakkımdır dedi Firavun. Tebaası da Firavun'un Rablığını kabul ettiler. Senin ilkelerine, senin kurallarına göre yaşamayı kabul ediyoruz, baş tacısın dediler. Allah Firavun'u ve kavmini, avanesini bu sebeple helak etti. Dolayısıyla lemma zalemu, insanlar ne zaman zulmettiler, haddi aştılar, Allah da onları helak etti. Niye bunları haber veriyor Allah bize? Yeryüzünde Allah'ın sünnetullah dediğimiz yeryüzünde işleyen kanunları var. Allah yeryüzüne bir düzen koymuş. O düzene uyulmadığında, düzen bozulduğunda, insanlar haddi aştığında Allah ilahi ikaz tokadıyla işte bazen böyle toptan helak ediyor, bazen kısmen kalanlar ders alsınlar, ibret alsınlar diye Cenab-ı Hak tokatını vuruyor tabiri caizse. Yani bunları da size Kur'an'da misal olarak anlatıyorum diyor Cenab-ı Hak. Ders alasınız diye. Sizden evvelkileri Allah bu yaptıklarından dolayı cezalandırdı ise aynı şeyleri siz yaparsanız siz de cezalandırılırsınız. Onların gittiği yoldan siz de giderseniz, onların izine uyarsanız aynı sapkınlık, aynı ahlaki yozlaşma, aynı Allah tanımama, ilahlık, Rablık iddiası, Allah'a rağmen yeryüzünde Allahsız bir hayat yaşama arzusu sizin de felaketiniz, sizin de sonunuz olacaktır demektir. Allah söz dinleyen kullarından eylesin. Evet, ve iz kâle Musa, şimdi Cenab-ı Hak burada yeni bir olayın perdesini açıyor tabiri caizse. Hani sureye başlarken Mekkeliler Efendimiz Aleyhisselam'a 3 soru sordular demiştik. Birinci sorunun cevabı Ashab-ı Kehf, mağaradaki gençlerin kıssasını anlatarak Efendimiz cevaplandırmış idi. Şimdi ikinci sorunun cevabı. Musa Aleyhisselam'la ismi Kur'an'da Hızır olarak geçmiyor ama Efendimizin ve ulemanın ittifakıyla diyelim onun adı Hızır idi. Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam arasındaki yaşanan olayın, kıssanın anlatımına başlıyor şimdi bu ayeti kerimeyle Cenab-ı Hak. Ayete başlayacağız ama öncesinde şöyle bir ön bilgi. Bu ayetlerde Cenab-ı Hak bize çok dersler verecek inşallah. Ama asıl en önemli bu kıssadan almamız gereken ders, hiçbir şey sizin sadece gördüklerinizden ibaret değildir. Yani siz olayın sadece madalyonun bir tarafına bakıyorsunuz. O madalyonun diğer tarafını bilmiyorsunuz. Yani perde arkasındaki hikmetlerden habersizsiniz. O yüzden bir mesele hakkında konuşacak olduğunuz zaman etraflıca düşünerek konuşun. Sadece gördüğünüzden ibaret değildir meseleler. Nitekim Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam arasında yaşananlardan biz bu hakikati anlayacağız. Musa Aleyhisselam olayın zahirine bakacak.
Ama gördüğünün arkasında bambaşka bir şeyle karşılaşacak. Evet, sözü uzatmadan Musa Aleyhisselam dedi ki diyor lifetahu, yanındaki gence, delikanlıya. Kimdi o? Kız kardeşinin oğlu olan Yuşa bin Nun. Yuşa Aleyhisselam. Kabri İstanbul'da değil mi? Yuşa Aleyhisselam'ın. Musa Aleyhisselam'ın yeğenidir ve ondan sonra peygamberlik görevi kendisine tevdi edilecek Allah Azze ve Celle tarafından Beni İsrail'e peygamberlik yapacak olan gençten bahsediyor. İsmi zikredilmiyor ama ulema hadis-i şeriflerde Efendimiz onun Yuşa Aleyhisselam olduğunu ifade buyuruyorlar. Ne diyor ona? La ebrahu hatta ebluğa mecme'al bahreyn. Diyor ki ben iki denizin kavuştuğu, iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar durmayacağım diyor. Musa Aleyhisselam gence Yuşa Aleyhisselam'a diyor. Ev emdiye hukuba, ya da onunla karşılaşıncaya kadar, gerekirse ölene kadar senelerce yürümeye devam edeceğim diyor. Ne demek istiyor? Vaktiyle Musa Aleyhisselam kavmine bir konuşma yaptı. O konuşmasında çok veciz cümleler kurdu. Kavmi de Beni İsrail, inananlar Musa Aleyhisselam'a dediler ki ya sen ne ilim sahibisin ya. Ne muazzam ilim var sende. Ya zaten peygamber, ulul azim 5 tane peygamberden biri değil mi Musa peygamber? Kendine kitap verilen peygamberlerden biri Musa Aleyhisselam. Onun ilimde zirve olmasından doğal bir şey var mı? Ne diyor kavmi? Ya sen o kadar ilim sahibisin ki merak ettik biz. Senden daha alimi, senden daha bilgini var mı? Musa Aleyhisselam da hiç tereddüt etmeden, düşünmeden cevap verdi. Hayır yok dedi ya. Ya bu zamanın peygamberi, ulul azim peygamber, sahibi şeriat, şeriat sahibi bir peygamber. Benden daha alim olabilir mi yani? Allah bilir demedi. Yok dedi. Cevap verince Mevla Teala ya Musa senden daha bilgini var dedi. Senden daha bileni var. Senin bilmediklerini bilen var. Tamam, zahirde sen şeriat alimisin ama senin bilmediğin başka bir ilim ve o ilmin alimi var. Bitireceğim son cümlem. Musa Aleyhisselam biz olsak ne derdik? Koca şeriat sahibi bir peygamber. Ya varsa var, ne yapayım şimdi? Bende bu kadar ilim varken bir peygamber, Tevrat'ın sahibi. Şimdi gide de başka birinden bu saatten sonra ilim mi öğreneceğim? Zaten Şuayb Aleyhisselam'dan 10 sene ilim tedris etmiş bir peygamberden bahsediyoruz değil mi?
Ama ne diyor? Kimdir, nerededir? Ona ulaşıp, onu bulup, onu tanıyıp, onun ilminden istifade etmek istiyorum diyor Musa Aleyhisselam. İlim ne kadar kıymetliymiş? Musa Aleyhisselam olsan, senden daha alimi var bilsen, ondan ilim öğrenmen gerek. Ayetlerden anlamamız gerekir. Biz ne biliyoruz? Hiçbir şey bilmediğimizi de bilmeyecek kadar cahiliz. Ama ihtiyaç duyanımız var mı? Sizi tenzih ediyorum. Allah ilmi ihtiyaç duyanlardan eylesin. Uzattım, son cümlem. Abdullah et-Tüsteri rahimeullah diyor ki, yeryüzünde kulun Rabbine karşı yapacağı en güzel şey ilimle meşgul olmasıdır. Ama kulun Rabbine karşı dünyada yapacağı en büyük cürüm cehalettir. Allah bizi cahillikten korusun, uzak eylesin. El Fatiha.